Altın yatırımcısı ne yapmalı? Merak edilenleri kripto para uzmanı Helin Çelik'e soracağız. Merhabalar, hoş geldiniz T V yüz yayınına.
Teşekkürler Elif Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Altın, altın çağını yaşayacak bu önümüzdeki yıl diyorlar. Neler söyleyeceksiniz? Dinleyelim sizi.
Evet, özellikle Fed faiz indiriminin beklentisiyle birlikte altında yükselişte, yükseliş beklentisi de doğru orantılı bir şekilde devam ediyor. E, riskli varlıklarla birlikte güvenli limana olan talebin önümüzdeki süreçte artmasını bekleyebiliriz. E, içinde bulunduğumuz süreci yorumlayacak olursak bir miktar gevşeme görülebilir pariteler üzerinde. Bu yatırımcıyı çok fazla tedirgin etmesin. Çünkü ekonomik takvime bağımlı ilerleyen bir e, finansal piyasa var önümüzde. Özellikle altın yatırımcısı jeopolitik gerilimlerin biraz daha sönümlenmesiyle birlikte hem Avrupa kanadında hem de Orta Doğu tarafında tabii zaman zaman tansiyon yükselebiliyor. Bu altın fiyatını ani bir şekilde yükseltebiliyor. E, dolayısıyla yatırımcı evet şimdi yükseliş devam edecek beklentisine e, kapılabiliyor. Ancak hem kar realizasyonları hem e, düşen tansiyon hem de e, ekonomik takvimde açıklanan A B D verileri e, bu yükselişi zaman zaman baskılayabiliyor. Dolayısıyla biz E şimdi ons bazında baktığım zaman iki bin üç yüz yetmiş üç seviyelerini test ettik. Bu bölgeler önemliydi. E, özellikle Cuma günü açıklanan e, P M I verilerinin ardından bir miktar gevşemiş gibi gözüküyor. E, bu hafta bizim için önemli olacak. Bu gevşeme nereye kadar devam edebilir? Buradan e, tahlil etmiş olacak, olacak. Yine ons e, bazında konuşacak olursam iki bin üç yüzler, iki bin iki yüz yetmiş beşler eğer sarkma devam ederse canlı olarak kontrol ettiğim zaman bu bant aralığının çok kritik olduğunu söyleyebilirim. E, buradan e, defalarca toparlayıp iki bin dört yüzlerin üzerine çok rahat bir şekilde yükselebildi altın. Yine sürece bakacak olursak, e, yine bu hafta e, verilerini inceleyecek olursak, e, P C E yani e, kişisel tüketim harcamaları bizim için önemli. Çünkü burada e, tüketicinin enflasyonu nasıl karşıladığı, enflasyon oranının beklentinin üzerinde mi altında mı e, geldiği bizim için önemli olacak. Eğer bu veri beklentinin üzerinde gelirse piyasalardaki gevşeme yani bir miktar geri çekilme devam edecektir. Sadece altın için değil, hem kripto varlıklar için hem de e, endeksler için yani S and P beş yüz, Nasdaq endeksleri için bu gevşeme görülebilir. Diğer taraftan eğer enflasyon beklentinin altında gelirse yani P C'yi beklentinin altında karşılayabilirsek eğer o zaman e, dip bölgelerden toparlanma ve belki de bu geri çekilmeler biraz alım fırsatı olarak değerlendirilebilir.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Altın piyasasındaki son durumu öğrenmiş olduk. Sizi uğurlamadan önce sıcak bir e, konuyu da aslında sormak isteriz. E, dün haberlere yansımıştı. E, çokça kullanılan Türkiye'deki bir kripto para borsası bir siber saldırıya uğradı. E, haberlerde elli dört milyon dolar e, zarara uğratıldığı yönündeydi aslında.
Burada elbette insanların aklına oradaki regülasyonların hangi aşamada olduğu ve de elbette kullanıcıların burada zarar görüp görmeyeceğine dair sorulardı. Sizden dinleyelim oradaki yaşananları.
Evet, Türkiye'de en çok kullanılan borsalardan bir tanesiydi e, ve e, sıcak cüzdanlarında bulunan varlıkların bir kısmı siber saldırıya uğradı. E, konu konu e, açıklığa kavuşturuldu. Yani kurum tarafından e, yapılan açıklamalar doğrultusunda yatırımcının çok az zarar göreceği, hatta görmeyeceği, varlıkların güvende e, olacağı temin edildi. Şimdi bu önemli çünkü borsalardaki mantık şu şekilde işliyor. Kullanıcı aslında parasını yatırıyor, e, herhangi bir kripto varlık alıyor. Borsada bunu eş zamanlı bir şekilde temin etmek durumunda. Aksi takdirde e, çok büyük bir risk alıyor demektir. E, zaten e, bundan birkaç sene önce kullanıcıyla aynı anda rezervini artırmayan borsaların girdiği darboğaza hep beraber şahit olduk. E, çok fazla borsanın batması, e, kaçıp gitmesi söz konusu oldu. Dolayısıyla bu borsada e, senkronize bir şekilde varlıklar alınıp saklandığı için ve varlıkların çoğu soğuk cüzdanda saklandığı için herhangi bir sıkıntı oluşmadı. E, oluşması durumunda evet, Türkiye'de gerçekten kaotik bir durum ortaya çıkabilirdi. Çünkü en çok kullanılan borsalardan bir tanesi ve düzenleme arifesinde e, olduğumuz bir süreçteyiz. E, şimdi yine burada sürece bakacak olursak e, borsaların ne, soğuk cüzdan kullanımının ne kadar önemli olduğunu biz bir kez daha görmüş olduk. Yani sıcak cüzdan online işlemlere açık oluyor. Ona da açıklık getirmek lazım belki.
Hı hı.
E, kullanıcının e, kendi kripto varlıkları online bağlantıya açık olduğu zaman bu tarz siber saldırılar yaşanabiliyor, maruz kalabiliyoruz. Ama soğuk cüzdanlar birkaç çeşit olmakla birlikte en çok bilinen böyle flash bellek gibi e, kullanıcının taşıyabileceği tarzda bir e, aparat gibi e, karşımıza çıkar. E, sistem sistemden online bağlantısını keserek e, farklı bir e, alana yönelttiğimiz bir e, kripto araçları söz konusu olur. Yani soğuk cüzdan olduğu zaman online bağlantısı olmadığı için siber saldırılara karşı e, hassas değildir. Yani maruz kalma oranı çok düşüktür. Dolayısıyla varlıklar güven altındadır. Yeni yasayla birlikte de bu şu şekilde olacak. Özellikle kripto varlıkları saklama hizmeti sunabilecek kurumların ya da bunu aracılık eden kuruluşların soğuk cüzdan kullanımının e, ön planda olacağı söylenebilir ve her e, her şirket bu kripto varlık saklama hizmetini sunamayacak. Ya B D D K tarafından belirlenmiş bankalar ya da S P K tarafından yetkilendirilmiş kurumlar ya da kullanıcı kendi soğuk cüzdanında bu kripto varlıklarını saklayacak. Ama eğer kullanıcı hem kendi soğuk cüzdanında bu varlıkları tutmuyorsa hem de yetkilendirilmiş kuruluşlar tarafından oluşturulan cüzdanlara aktarmıyorsa sorumluluk kullanıcıda olacak. E, düzenlemeler bu açıdan Evet, kesinlikle.
Tehdide açık olmuş olacak aslında.
E, bu riski baştan kabullenmiş olacak. Kullanıcı peki neden soğuk cüzdana çekmeyi tercih etmiyor? Bu da aslında yaygın bir e, kullanım şekli. Çok sık al-sat yapıp para transferi yapan kullanıcılar soğuk cüzdanı biraz daha bu açıdan işlevsiz görür. Evet, soğuk cüzdan e, biraz daha güvenli bir alandır. Online bağlantısı yoktur. Saldırıya kapalıdır ama e, anlık olarak işlem yapıp transfer yapmak istiyorsanız kendi wallet'ınızdan, yani cüzdanınızdan başka bir yere e, aktarım yapmak, herhangi bir dijital varlığı e, göndermek ya da burada anlık al-sat yapmak borsa içerisinde çok mümkün değil. Dolayısıyla önce borsaya gönderecek, işlem yapacak, tekrar geri çekecek gibi külfetli bir e, e, süreç olduğu için kullanıcı sıcak cüzdanları ve e, bilmedikleri belki de borsalardaki e, platformları kullanabiliyor. E, buna da bir düzenleme geldikten sonra kullanıcının hem kendi tercihine bırakılmış olacak hem de aslında kendi, güvenli bir alanda eş zamanlı bir şekilde sunulmuş olacak.
Pekala.
Bu da bayramdan sonra net bir şekilde zaten hep beraber görmüş olacağız.
Peki. Biz de takip edeceğiz, aktaracağız. Çok teşekkür ediyoruz yayına katıldığınız için. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.